Teşekkür ederim her şey için.
Kapının önüne kadar bıraksaydım.
Gerek yok ya. Ben giderim. Biraz hava alırım.
Ne zaman istersen beni arayabileceğini biliyorsun değil mi?
Hı hı. Sağ ol.
Melis. Kimsenin seni böyle üzmesine izin verme. Tamam?
Benimkine üzülmek denmez aslında. Yerle bir olmak denir. Neyse görüşürüz.
Kızım insan bir haber verir. Neredesin sen?
Merak edecek bir şey yok. Geldim işte.
Neyin var senin?
Moralim bozuk sadece biraz.
Kızım. Gel bakayım buraya, gel konuşalım. Gel baba kız saati yapalım gel. Aa yok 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 ağlama yok yok. Ne oldu? Aa neyin var senin? Gel otur, ne oldu?
Ben seni kimseyle paylaşamam. Tamam mı?
Aa. Kızım nereden çıktı o şimdi? Yok ki öyle bir şey.
Sen sadece benim babamsın. Benim babamsın.
Yok öyle bir şey. Ben tabii ki senin babanım. Nereden çıktı kızım?
Çıktı işte bir yerden.
<laughs> Oh, sen ağlama. Ağlama sen. Aşkım kızım bir tanem. Kim üzdü seni? Ben mahvederim onları, parçalarım. Ha?
Yalnız kalmak istiyorum.
Araba kullanmayacaksın herhalde değil mi?
Ya, üf, lütfen saçmalama, tamam mı? Ver anahtarları ver. Zeynep, anahtarları ver.
Uyusana sen biraz. Uyu kendine gel öyle gideriz tamam mı? Ne? Üzgünüm.
Ben şunları götüreyim. Sonra da bir çıkayım Zeynep'e bakayım. Uyuyacağım dedi de cin gibidir o daha.
Tamam canım.
Sen bırak onları, elleme. Ben inince hallederim.
Hmm, oldu.
Jale. İyi misin? Yok bir şey, tepsiye düşürdüm. Tamam, sana bir şey oldu mu? Yerine bir şey oldu mu?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok.
Tamam. Canım benim, tamam. Hadi sen çık. Ben toplarım onları, hadi. Hadi hay Allah, keşke bana bıraksaydın ya.
Uyumadın mı sen ya?
Uyudum.
Hı, belli oluyor.
Sana bir şey soracağım.
Sor Allah'ın cezası ne?
Timburlang bacası nerede?
Kimberlit. Güney Afrika'da. Elmasın doğal olarak bulunduğu tek yer. Yani benim doğal ortamım ancak orası olabilir.
<laughs> Yani sen elmas.
Bravo.
Ya, senden olsa olsa <laughs> Gölyazı elması olur. Ama elmas değil. Elma. Yani elması. <laughs> Gölyazı elması.
Ben onunla da gurur duyarım, tamam mı?
<laughs> Gölyazı elması.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.